Biraz duygusala bağlıyoruz.
Hadi.
Şiir okursa Gülay arkasından fonuyla canlı canlı gelecek. Bakalım yıllar öncesine, belki kendi de izlememiştir epeydir bunu.
Hadi bakalım. Şiirler biriktiriyordum fen bilgisi defterimde. Ama sen yoktun. Ben senin beni sevebilme ihtimalini seviyordum suni teneffüs saatlerinde. Okul servisi seni hep zamansız, amansızca bir lojman griliğine götürüyordu. Ben senin benimle Tunalı Hilmi Caddesi'ne gelebilme ihtimalini seviyordum. Ben senin beni sevebilme ihtimalini seviyordum. Soğuk ve şehirler arası otobüslerde vazgeçtim çocuk olmaktan. Ve beslenme çantamda otlu peynir kokusuydu babam. Ben seninle bir gün Van'daki bir kahvaltı sofrasında, ben seninle sadece bilmek zorunda kalanların bildiği bir yolüstü lokantasında, ben seninle Ağrı Dağı'na mistik ve demli bir çay kıvamında bakan Doğu Beyazıt'ın herhangi bir toprak damında, ben seninle herhangi bir insan elinin terli coğrafyasında olabilme ihtimalini sevdim.
Ya ben e, radyodaki halini biliyorum ama bunu izlerken böyle kaldım. Vay be, vay be, vay be oldum. Orada başka bir Gülay var çünkü. Orada başka bir Gülay var.
Ama biz seninle tanışmadan çok eski.
Çoğu oldu, bizden de eski yani.
Çok önce, çok önce, çok önce o.
Bizden de eski.
İşte yaşıyor ve yaşatıyor dediğim konu aynen burada canlı canlı gördük.
Şimdi fena. Yani e, Türkiye'de şiir okuyanlara bak baktığımız zaman e, Gülay'ın yaşanmışlığını şiiri okurken yaşadığı hali görünce şiir okumak buydu diyorsun yani. Bu buymuş diyorsun.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok enteresan. Ben az sonra senin e, yoğun isteğini kıramayarak okuyacağım şiirle şiiri sevdim.
Hmm.
E, belli bir yaşa kadar hiç şiiri sevmezdim. Çok e, spot cümleler gibi gelirdi bana. Çok böyle pazarlama diliyle anlatılan şeyler gibi. İnsanların o şiirleri okurken ki e, girdikleri modlar falan bana çok samimiyetsiz gelirdi. Çok da sevmezdim. Şiir okuyanı da hiç sevmezdim hatta. <laughs> Öyle bir durum vardı.
Hmm.
Sonra radyoda şiir programı yapmaya başladım yani düşün. Sonra sevmeye başladım.
Ya.
Öyle.
Ya.
Ver hadi. Ver, belli okuyacağız.
Şimdi şiir fonu iki ile birlikte e, Gülay ne okuyacak peki?
Şimdi benim çok utanarak e, söylüyorum. Bir e, arkadaşımın not defterinde Can e, Yücel'e ait olduğunu e, yazdığı bir şiir vardı ki sonradan Erdoğan Çokduru'ya ait olduğunu öğrendiğim bir şiir. Aşk Sonrası Serenadı.
Oo. Peki bunun arkasına Onur Mete de dalarsa tadından yenmez.
Dalmaz mıyız?
Var ya, of derim.
Gülay Özdem!
Bana bakıp bakıp acıma, yanılıyorsun. Gayrı senin bildiğin kadın değilim. Islanıyorsan bulvarlarda bir başıma, bu benim kendi itliğim. Zaten istesen de sevemezsin beni. Senden sonra anlamını yitirdi gözlerim. Şimdi dünya güzeli gelse yanıma usulca tutup aşk dese hoş derim. Ama beni seviyordun diyeceksin. Olabilir. Mesela ben baklavayı da severim. Geçenlerde ne oldu biliyor musun? Hani palmiyeler vardı yaslanıp seni beklediğim. Hani diplerinde yemin bile etmiştik sadakatimiz üstüne. Sıkıldım. İnsanlık hali. Diplerine tükürdüm. Resimlerinin de hesabı görüldü o gün. Şarabıma kül atacaktım. Sigaram yoktu. Derken onlar geldi aklıma, bir güzel yaktım. Yanarken bile gözlerin gülüyordu. Yo, vicdan azabı çekiyorum deme. Değmez buna olanların hiçbiri. Sen şimdi geleceğe bak boylu boyunca. Unut. Çıkar aklından o eski çapraz günleri. Sana beddua ettiğimde nereden çıkardın? Duam geçmez ki benim bedduam geçsin. Hem sana yüzük alacak param mı vardı? Tabii başkasını seveceksin. Bana bakıp bakıp acıma. Yanılıyorsun. Gayrı senin bildiğin kadın değilim. Islanıyorsan bulvarlarda bir başıma, bu benim kendi itliğim.
Wow! Wow! Wow!
Aslı senin e, gayri bildiğin adam değilimdir. Ben kendimi uyarlayarak, e, şairden de özür dileyerek izniyle e, bağışlasın yani.
Olağanüstü. Kocaman bir alkış istiyorum Gülay için.
Onur Mete, Gülay Özdem.
Üstüne aslında bir şey çalmamak lazım. Biraz bunu yaşamamız lazım ama
Ya olur mu?
E bir kaldık evet.
bir kaldım.
<laughs>
Yeni albümden bir tane şarkı üstüne güzel gidecek diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ne ara uçup gittin yuvadan bu kadar erken? Ne ara vazgeçtin benden? Ne kadar görebildin karadan bu koca denizi? Ne kadar yürek yaktın bir bilsen. Yarım kalan bir aşk, iki yabancı, sonumuz böyle mi olacaktı?
Sen şimdi nerede, ne halde eskitiyorsun ömrünü? Yıllar düştü mü üstüne gençliğinin? Yaşlar döktü mü büyülü gözlerin yokluğumda? Ya da güldü mü hiç yüzün, haberim yok. Beni sevdiği gibi elleri de sevdim elin. Yüreğinde yeri var mı kimsenin? Aklından hiç geçmedim mi bir an bile olsa? Beni hiç özledin mi? Haberim yok. Yarım kalan bir aşk, iki yabancı, sonumuz böyle mi olacaktı? Sen şimdi nerede, ne halde eskitiyorsun ömrünü? Yıllar düştü mü üstüne gençliğinin? Yaşlar döktü mü büyülü gözlerin yokluğumda? Ya da güldü mü hiç yüzün, haberim yok. Beni sevdiği gibi elleri de sevdim elin. Yüreğinde yeri var mı kimsenin? Aklından hiç geçmedim mi bir an bile olsa? Beni hiç özledin mi? Haberim yok. Beni hiç özledin mi? Haberim yok. Beni hiç özledin mi? Haberim yok.
Oh, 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 oh yani oh.
Bravo.